Allah'ım, Allah'ım bu ne? Bu ne? Herkes bir yere iniyor. Bu ne? Bu ne kalabalık? Selamun aleyküm. Adamın önünden geçtik. <laughs> Gelecek ama. O buraya gelecek. Beni gördü. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Aa, bu ne çatışma? Bakalım neler oluyor, neler, her yerde bir çatışma. Nereye gideceğimi şaşırdım. Oo, şuradan bir şeyler alalım. Bir şeyler kask, kask, kask. Kask ver. Abi kask versene ya. Kask versene. Alalım şunu. Şunu hemen bir alalım. Of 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 of, yanıyor bura, yanıyor. Ne yapıyorsun orada? Ha? Saklanma, saklanma. Oo, o ne? <laughs> O da bizim arkamızdan gelmiş. Aha. Ne demek bölgede sadece ben varım? O zaman burası hep benim. Hadi gidip şuradan bir şeyler alalım. Güzel başlamıştık aslında. Güzeldik. Kötü indik. İki kişi aldık. Her zamanki gibi sırtımızdan vurulduk. Ama sıkıntı yok. Bu ilk sırtımızdan vuruluşumuz değil. Kimlerin kimlerin bıçakları var sırtımızda. İyi, güzel. Biraz sonra orta da açılacak zaten. Oo, güzel. Kaskımızı da bulduk. 6x de var. Güzel. Zaten ortadan bir P90 alırız. İnşallah AVM de verir. İnşallah AVM de verir. Şu 4x'i atalım. Şu 2x'i zaten atacağız. Birazdan. Ya geri niye alıyor? Açıl bakalım. Açıl hadi. Dur, kafama düştü.
Şu P90'ımızı, içeceklerimizi alalım da. Halledeceğiz. O ne öyle? O ne öyle? Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu P90'ımızı alalım. AVM'mizi de alacağız tabii ki. Şunları at, at. Şu 2x'i at. Şunu kullanalım. Basalım da. Yer açılsın çantada. Çantada yer açılsın. Evet. Sanırım şuradan içeceğimiz kalmış. Şu içeceği ayarlayacağız. Şu lazeri yine de alayım mı? Almayayım ya. Yeterli P90 mermisi. Yani arkadaşlar uçak Nova'nın üstünden geçti diye o tarafa gittim, kimse yok. Alanım böyle military base tarafına verdi. Oraya gittim, kimse yok. Ama orada biri var. Evet. Şurada birini gördüm sanki. Şöyle bir nerede gördüm? Şurada gördüm tabi. Yedi bir tane. Bir tane yedi. Oo, arkamda çatışma var. O gitti. O gitti, güzel. O gitti de arkamda çatışma var. Benim acil şuradaki evlere geçmem gerekiyor. Çok acil geçmem gerekiyor. Yani de inşallah biri yoksa. Evet, dediğim gibi. Evet, o arkadaş kalkmış. Kaldırmışlar o arkadaşı. Çatıda kimse yok. Şurada. Sen yatsana bir daha bir. Yatsana lan bir daha.
Yatmaz. 3 kişi. Artık 3. Ne yapacaksın sen? Bomba mı atacaksın? Ya çok hareketlisin be. AVM mermimi harcamak istemiyorum. Halledeceğiz seni. Ha şurada da var. Dur. Oo. Ya kardeşim benim sizinle işim yok. Siz dur ya, biz şunu kullanalım. Enerjiyi de basalım ha. Şu arkadaşları almam lazım. Onlar gittiler mi oradan? Gitmişler. Bunlar ya beni rushlayacak. Biliyorlar çünkü AVM olduğunu. 7. 7 bir tane. Neredesin? Göremedim. Ya dayıcım bir dur ya. Sen nereden sıkıyorsun bana? Bir dur. Şurada kiliseyi kesiyoruz gelmiş. Allah Allah. Neyse bandaj basalım. Şunun mermisini de bir değiştirelim. Şu kapıyı da bir çekelim yoksa bu bize rahat vermeyecek. Kilise ne oldu? Ne oldu? Nereye gitti? Kilise görünmüyor. Orada bir kafa mı gördüm lan ben? Oo. Güzel attı. Güzel attı. Ama düştüğümüz gibi ayağa kalkacağız. Şu yayla suyumuzdan bir içelim. Yayla suyumuzdan bir içelim. Bak bak bak. Kırılmıyor mu sanki o? Ha? Neredesin? Şöyle bir atalım. Buralarda bir yerdesin. Uçmazsan diğeri de geliyordu. Arka taraftan geliyordu diğeri de. Hadi uçsana bir daha. Bir daha uç. Ne olursun uç. Şimdi sen öldün. Sen öldün say kendini. Öyle atlamalı, zıplamalı olmuyor bu işler. Arkadaşı geliyor.
Seni almayacağım ama ben tabii ki alacağım. Alacağım, alacağım, seni alacağım. Şu kayaya bir geçeyim. Bir geçebilirsem. Kayaya geçebilirsem. Kayaya geçemedik. Neden? Şu M4, M24'cünün yüzünden. Olsun, güzel oyundu. Güzel oyundu. Şu M24'cü beni rahat bıraksaydı çok güzel oyundu. Sağlık olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Siz de bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Biliyorum yeni kanal, yeni açtım. Videolar biraz gecikti ama olsun. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.